Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. USB şarj kablosu ile beraber geliyor. 600 liralık fiyatı olacak. Nehir'den 50 yıl garantili servis gereçleri geliyor. Adet fiyatı 100 lira. Singer dikiş makinesi 6500 liralık fiyatı var. Ottimo'dan altılı su bardağı %10'luk indirimi mevcut, 44,50 fiyatı. Eva kalın taban terlik bayanlar için 120 liralık fiyatı var arkadaşlar. Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksit seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı 280 lira. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi 250 lira. Adidas kadın ve erkek ayakkabısı 1400 liralık fiyatı var. Duş seti geliyor, 50 liralık fiyatı olacak. Ayaklı kulplu çay bardağı 13 liralık fiyatı olacak. Toshiba'dan 32 inçlik uydu alıcılı Smart LED TV 6500 liralık fiyatı var. Aprilla markasından silikon tabancası 2 adet de mum silikon ürüne dahil 40 watt gücünde 2 yıl garantili 130 liralık fiyatı var. Kirli çamaşır sepeti 200 lira. Paşabahçe bölmeli servis tabağı 30 cm bu üründe 65 liralık fiyatı olacak. Eksi 30 dereceye kadar antifrizli cam suyu 5 litrelik 55 lira fiyatı. Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. 70'e 140 cm ebatlarında 100 liralık adet fiyatı var. Paşabahçe ayaklı servis tabağı 32 cm arkadaşlar genişliği 169 liralık fiyatı var. Alev desenli sandalet geliyor arkadaşlar, 24-29 ve 30-35 numara aralığında farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 70 lira olacak. Taç markasından 8 parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte 2000 liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Bayan soket çorap beşli bir ürün 36-40 numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. 70 liralık fiyatı var.
10 litrelik bitki toprağı 22,50 fiyatı. Sek markasından No Frost buzdolabı 13.000 liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi 7 kilogram, dondurucu net hacmi 98 litre, soğutucu net hacmi de 304 litre arkadaşlar, 13.000 liralık fiyatı olacak. Kütahya porselenden makarna tabağı 27 santimetrelik farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 55 lira. Ananas şekilli suluk 20 liralık adet fiyatı var. Sinbo cam kettle geliyor, 2 yıl garantili 430 lira. Çok amaçlı bor cam kase geliyor, 90 lira fiyatı. Sek markasından 10 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. LED göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var, 15 programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. 10.500 liralık fiyatı var. Aprilla'dan saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün, 220 lira olacak fiyatı. 50 inçlik Ultra HD Smart LED TV CVC markasından 13.000 liralık fiyatı var.
Eylül 4 kişilik mutfak masa takımı 3800 liralık fiyatı var. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi 250 lira fiyatı. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu 50 liralık fiyatı var. Cam sunum kasesi 90 lira. Borosilikat demlik 220 liralık fiyatı var. Pierre Cardin erkek bakım seti 550 lira. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut. 1400 lira fiyatı.
Piranha markasından Type-C ve HDMI adaptör geliyor arkadaşlar. Fiyatı 250 lira olacak.
Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 35.000 liralık fiyatı var. Ultra HD Webos Smart LED TV 55 inç arkadaşlar bu ürün 12.000 liralık fiyatı olacak.
Desenli cam sürahi çeşitleri, farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira. Pierre Cardin'den dijital baskül 2 tane 3A pille çalışıyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 220 liralık fiyatı var.
Luminarc'tan temperli kayık tabak 50 liralık fiyatı olacak. Araç için eksi 37 dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi 3 litrelik arkadaşlar 85 lira. Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Pierre Cardin akıllı baskül 350 liralık fiyatı olacak. Mobil uygulamayla gelişim takibi de yapılabiliyor bu üründe.
Çelik bıçak geliyor 22 santimetre, adet fiyatı 30 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Sky katlanır sandalye 450 liralık fiyatı var. Süngerli yatak 90'a 190 santimetre 1890 lira olacak fiyatı. Yağsız fritöz Air Fry 6,5 litre kapasitesi mevcut arkadaşlar. 1700 watt gücünde 2 yıl garantili 1900 liralık fiyatı olacak.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı farklı renkleri mevcut. Yine adet fiyatı 3000 lira.
Sek markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. 65 litrelik bir ürün 4300 liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe.
6 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 lira fiyatı. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 330 lira fiyatı.
Universal motosiklet sele kılıfı 2 adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün, 60 liralık fiyatı var. Desenli kısa kollu pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve x large bedenlerde 220 liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere 26 cm 3 litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. 600 liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar. Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 270 liralık fiyatı olacak. Kütahya porselen kayık tabak 14 ve 12 santimetrelik iki farklı ürün, adet fiyatı 35 lira. Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı olacak.
Onvo markasından 50 inçlik Android Ultra HD Smart LED TV 11.000 liralık fiyatı var. Ücretsiz kurulumu da mevcut.
Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı 20 lira olacak. Aprilla epilatör 2 kademeli hız ayarı mevcut. 2 yıl garantili 360 lira. Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut 6500 lira.
5 basamaklı merdiven 580 lira.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.